Herkese tekrardan sevgiler. Bugün sizlerle kısa ama çok önemli bir konu işleyeceğiz. Konumuz gestern, heute und morgen. Dün, bugün ve yarın. Bakalım bu zamanları Almanca'da nasıl kullanıyormuşuz? Hemen dersimize başlayalım. Başlığımızda eine Woche yazıyor. Eine Woche bir hafta demektir. Haftanın günlerini sizlere verdim ki daha önce de bu dersimizi anlatmıştım. Önceki videolarıma bakarak oralardan dersimizi izleyebilirsiniz. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag ve Sonntag olarak haftanın günleri cümlelerimizde bize yardımcı olacaklar. Bugünkü esas konumuz da heute, morgen, übermorgen, gestern und vorgestern. Bunlar ne anlama geliyorlar? Heute bugün demek, morgen yarın, übermorgen da yarından sonraki gün anlamına geliyor. Bunları şimdiki zamanda cümlelerimizde kullanabileceğiz. Gestern ve vorgestern kelimelerimizi de geçmiş zamanlı cümlelerimizde kullanacağız. Çünkü dün ve dünden önceki gün dediğimde geçmişten bahsediyor olacağım. Hemen bugünden başlayayım. Heute bugün demekti ve cümlemi heute ist Mittwoch diye kullanabiliyorum. Bugün çarşambadır diyebiliyorum. Morgen ist Donnerstag. Yarın perşembedir. Übermorgen ist Freitag. Yarından sonraki günde cumadır diye söyleyebiliyorum. Bunları şimdiki zamanda kullandığım için sein fiilinin ist çekimini kullanmış oldum. Geçmiş zamana geldiğimizde gestern war Dienstag diyorum. Yani dün salıydı. Vorgestern war Montag. Dünden önceki günde pazartesiydi diyorum ve war fiilimi kullanıyorum. Präteritum kullanmış olduk burada ve dili geçmiş zamanla cümlelerimizi geçmiş zamanda kurmuş olduk. Bunlar bizim günlük hayatta kullanabileceğimiz önemli kelimeler. Peki bir ay içerisinde nasıl cümle kurulumları yapabilirim bu konuyla alakalı? Öncelikle diese Woche'yi kullanmak istiyorum, yani bu hafta. Bir ay içerisinde ben haftalardan bahsedebilirim ve diese Woche'da bunlardan bir tanesi olur ve bu haftadan bahsedeceksem şu an içinde bulunduğum haftada diese Woche diyorum, yani bu hafta. Eğer ki bir önceki haftadan bahsedeceksem ve yine geçmiş zaman yapacaksam vorige Woche diyerek de cümlelerimi kurabilirim. Gelecekteki hafta için bahsedeceksem, bir sonraki hafta şunu yapacağım diyeceksem bunda da nächste Woche deyip sonraki haftayla cümlelerimi kurabileceğim. Sizler için 3 tane örnek cümle kurdum. Önceki hafta için yani vorige Woche için diyebilirim ki Ich habe vorige Woche entschieden. Geçen hafta yani önceki hafta karar verdim. Ich lerne Deutsch diese Woche. Bu hafta Almanca öğreniyorum. Ich werde nächste Woche nach Deutschland gehen. Gelecek hafta Almanya'ya gideceğim. Bu şekilde 3 zamanlı ve 3 ayrı haftadan bahsederek cümlelerimizi kurmuş olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.